Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda hem takipçi hem beğeni hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra yanında çıkan bildirim ziline tıklamayı ve oradan tümünü seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ha bir de şunu hatırlatayım size arkadaşlar. Abone olup videoyu likelayıp Instagram'dan beni takip eden ve bu videonun yorumlar kısmında ismini yazan, kullanıcı adını yazan, Instagram kullanıcı adını yazanlara takipçi atacağım. Belli bir miktar videoda. Eğer istiyorsanız siz de arkadaşlar dediklerimi yaparsanız takipçinizi alırsınız. Şimdi güzel bir uygulama buldum arkadaşlar. Uygulamamız şöyle göstereyim ben size. Top Follow, hiç uğraşmaya, aramaya hiç gerek yok. Aşağıda linki var arkadaşlar açıklama kısmında. Hiç uğraşmayın, oradan linke tıklayın, direkt zaten indirirsiniz. İkinci sürüm arkadaşlar güncellendi. Buradan geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. İki fotoğraf olması lazım. Bir fake hesap lazım size. İki fotoğraf olması lazım o fake hesapta. Bir de profil resminiz olması lazım. Bir de hesabınızın herkese açık olması lazım. Gizli hesap olmayacak buraya girmek için. Fake hesabınızın, yani orijinal hesabınıza kesinlikle girmeyin bakın. Buradan login diyoruz. Ben fake hesabımı gireyim, geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şu an girmiş bulunmaktayım hesaba. Bakın benim 130 coins'im var. Coins. Oyun şey parası. Uygulama parası. Şimdi burada followers diyor. Followers dediğinizde arkadaşlar buraya kullanıcı adınızı yazacaksınız. Bakın ben kendi kullanıcı adımı yazdım. Şöyle görün sizde. Tamam diyoruz. Direkt buldu. Üstte çıktı. Bakın burada 10 takipçi 80 coins. 20 takipçi 160 coins. Öyle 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 1000'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Burada biriktirirsiniz coinsleri. Atarsınız. Burada like da var arkadaşlar. Şöyle. Örneğin şu fotoğrafa like atmak istesek 10 like 40 coins diyor. 20 like 80 coins diyor. Biraz pahalı görünebilir ama uygulamanın çalışma şekli daha bir garip diğerlerine göre. Buradan text diyoruz arkadaşlar. Text'e tıkladıktan sonra like follow diyor. Burada like follow seçilmesi lazım. Diğerlerini seçerseniz şey olur. Şu şekilde geliyorsunuz. Burada aşağıda start tuşu var arkadaşlar. Burada start'a tıkladığınızda coins kazanacak otomatikman. 130 coins'imiz var. Start diyoruz. Bu 1 saat boyunca, 2 saat boyunca 132 oldu. Kendi kendine kazanır. Uygulamadan çıkmayacaksınız. Telefonunuzu katın yanınıza. Bunu başlatın. Coins'i arttırır o. Bakın şu an artıyor yavaş yavaş. 136 oldu. Biraz arttıralım.
140 oldu. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar kasabiliyorsunuz bu şekilde. İstediğiniz kadar kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben örnek amaçlı şunu 150'ye kadar bir çıkartayım. 150 coins'e kadar. Böyle bırakın bunu. Otomatik kendi kendine yapar arkadaşlar. Hiç uğraşmanıza hiç gerek yok. 142 oldu gördüğünüz üzere arkadaşlar. 150'ye kadar çıkartalım. Bırakalım. Hem like atacağım hem şey atacağım. Burada istediğiniz kadar like de atabilirsiniz. Takip de atabilirsiniz. İster takipçi atın ister like atın arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Ben ikisini de yapmayı tahmin ediyorum. Şimdi şu an düşünüyorum yani. 148. 150'ye vurdum arkadaşlar. Geçeriz. Bu otomatikman arkadaşlar başka kişileri takip ediyor. Gönderilerini beğeniyor. 152 oldu. Buradan iptal etmek istediğinizde de tıklarsınız start yerine tekrar. Bakın şuraya start deyip pause edersiniz. Direkt gider zaten. Şimdi followers diyoruz arkadaşlar. Ben buradan kaç follower satmak istiyorum? 80-60 olsa. Önce bir like atalım arkadaşlar. Like önemli. Şunun 108 like'ı varmış arkadaşlar son gönderimizin. Bakalım hemen. 108 like mı? 107, 108. Aynen. Bakın işte buna like atalım bir. 40 coins, 20 coins, 80 diyor. 40 coins'lik atalım şöyle. 10 like yes diyorum. 10 like alındı diyor. İşleme alındı diyor. Şöyle. Hemen eksildi şeyimiz, paramız. Buradan followers diyeyim. Bir de takipçi atayım arkadaşlar. 80'e de şöyle bir takipçi atalım. Yes diyoruz. 80'de oradan gitti arkadaşlar. Şurada şey var arkadaşlar, bakın history var, history. History'ye tıklarsınız arkadaşlar. History'de gösterir. Daha like'ımız gitmemiş. Takipçimiz de gitmemiş. İşleme alınmış ama. Instagram'a bir geçelim. Gördüğünüz gibi like'lar gelmeye başladı arkadaşlar. Son gönderimde yavaş yavaş geliyor. Bakın takipçi de geliyor. Gördüğünüz üzere. 108'de bakalım 118 olacak mı? Hepsini atayım atmayayım merak ediyorum arkadaşlar. Atıyordur yani büyük ihtimal. Denemedim daha önce, sizlerle deniyorum benden. Kaç geldi like? 109 olmuş. Aynen 110. 110 oldu şu an.
Uygulamaya tekrar girelim. Yenile diyoruz. Bakalım kaç takipçi? 2 takipçi gelmiş. 5 tane beğeni gelmiş arkadaşlar. 5 tane daha beğenimiz gelmesi lazım. Yeniliyoruz. Takipçi geldi yine. Ne gördüğünüz üzere arkadaşlar uygulama çalışıyor. Bakın beğeniler de geliyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş çalışıyor. Yani siz onu dediğim gibi buraya gelirsiniz. Buradan şuraya text'e tıklarsınız arkadaşlar. Bir saniye. Text gel buraya, text. Şöyle text'e tıklarsınız arkadaşlar. 100, 132 diyecektim. 32 coins'imiz var. Buradan başlatırsınız, start deriz. 134 olur bakın. 34 olur. 134 nereden çıktı? Bu şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar takipçi. Gördüğünüz üzere. Buradan çıkarsanız o durur arkadaşlar. Durdu gördüğünüz üzere. Uygulamadan çıkmayacaksınız. Yenileyelim şöyle. Takipçilerimiz geliyor. Herhangi bir site olur, herhangi bir uygulama olur, takipçi uygulaması veya da takipçi sitesi olur. Bunlar arkadaşlar kesinlikle kendi orijinal hesabımıza girmeyin. Bakın arkadaşlar orijinal hesaplarla girmişler. Buradan hem takip ediyor bizi hem şey yapıyor, otomatik yapıyor. <clears throat> Otomatik yapıyor. Bakın. Hem orijinal hesabıyla girmiş, hem gönderilerimi beğeniyor orijinal hesabıyla, hem takip ediyor. Yani siz bunu yapmayın. Siz bu şeye düşmeyin. Fake hesap açın. Bak bu adamlar fake hesap açmışlar. Bakın. 6 takipçisi var. Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bir bakalım. 115 oldu. Şöyle son kez uygulamaya bir bakalım. Followers diyoruz. Buradan history diyelim. Kaç tanesi gelmiş bakalım bakalım. 6 tane takipçimiz gelmiş. Beğenimiz 10 tane gelmiş. 108 de. 108 miydi ki like? 107, 100, 100, ha 108 de doğru. 118 olmuş gördüğünüz üzere arkadaşlar. 118 like'ımız olmuş. Hepsini atmış. Takipçi de bir atsaydı videoyu kapatırdım da. 8 aynı 8 oldu şu an. 9 oldu. Hadi. Bu şekilde arkadaşlar kendinize hem takipçi hem like atabilirsiniz. Ben ikisini de göstermek amaçlı yaptım. Siz birini de atabilirsiniz. Veyahut istediğin gibi benim gibi ikisini de atabilirsiniz. Size kalmış bir şey o. Like'lar zor biliniyor biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan coins kasıp kendi gönderinize like attırabilirsiniz. Orijinal hesaplar atıyor, merak etmeyin. Fake değil. Orijinal hesaplar atıyor.
Hadi ama 10 olsun da bir bakalım son kez daha. Bakın 1000 takipçi diyor. 8000 coins diyor. Çok pahalı. Ama geliyor. Hepsi geliyor. Like diyelim mesela. Son gönderimize gelelim. 1000 like 4000 coins. Bu da çok pahalı. Ama normal para vermektense böyle daha iyi. Böyle kasmak daha iyi. Yorum da gelecek büyük ihtimal arkadaşlar. Yok da atma. Burada yorum da mı gelecek acaba büyük ihtimal uygulamaya? Şu an ikinci sürüm arkadaşlar uygulamanın. Yeni galiba uygulama. Birinci sürümü, ikinci sürümü şu an herhalde. Şu historiye bir daha bakalım son kez. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. 10 tane hepsini göndermiş. Bakalım şöyle yenileyelim şunu. Bura zaten like tamam. Bunu da yenileyelim. Takipçi de gitmiş. Şöyle son kez gelelim. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar, Instagram'dan beni takip edip abone olup kanala abone olup abone olduktan sonra bildirimleri açıp like atan kişiye yorumlarda şeyini yazsın, kullanıcı adını yazsın, ona takipçi atarım böyle videolardan. Kendim atmam, ona atarım. Mantıken daha doğru olur. Ama yok, direkt oraya kullanıcı adınızı yazarsanız atamam. Ben zaten kontrol ediyorum. Her türlü her şekilde kontrol ediyorum. Abone olmuş mu, like atmış mı, Instagram'dan beni takip ediyor mu diye kontrol ediyorum. Bunları yapmışsanız arkadaşlar boşu boşuna aşağıya yoruma kullanıcı adınızı yazmayın. Atmam yani. Açık ve net söylüyorum size, atmam. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.